Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere cevizli çörek tarifiyle geldim. Şimdi 1,5 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve 2 yumurta kullanıyoruz. Birinin sarısını üzeri için ayırıyoruz. Yumurtamızı da ekledik. Şimdi şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve şimdi azar azar un ekliyoruz. Arkadaşlar ben mayayı koymayı unuttum ve şimdi üzerine böyle serpiştiriyorum. Ve daha sonra güzelce içine yedireceğim. Bir paket maya. Şimdi şöyle iyice içine yedirmemiz gerekiyor. Bu çöreğin tarifinde katı tereyağı da vardı ama ben tereyağı koymak istemedim. Sade yapmak istedim.
Bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Su bardağı ölçüm 200 milim. Mayayı ekledikten sonra şöyle güzelce 2-3 dakika iyice bir yoğurdum. Mayayı yedirmek için. Ben önceden eklemeyi unuttum. Sizler sütü eklerken mayayı da ekleyin. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Şimdi bir süre bekletiyorum. Mayalanması için şöyle üzerini kapatıyorum. Çöreğimizin iç harcı için 200 gram kalın çekilmiş ceviz ve şimdi içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Şekerli sevenler şeker miktarını artırabilir. Hamurumuz tam 1 saat boyunca mayalandı. Bu kadar mayalanması yeterli. Şimdi tezgaha biraz un serpiştiriyorum. Hamurumu hiç bölmeden bütün bir şekilde dikdörtgen şeklinde açıyorum.
Hamurumuzu dikdörtgen açtık. Şimdi içerisine hazırladığımız cevizli iç harcından koyuyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde yaydıralım. Buraya kadar beni izlediyseniz yoruma küçük bir kalp veya emoji bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Yufkamız ne kalın ne de ince. Orta kalınlıkta yufkamız oldu. Tabağın dibinde kalanları da şöyle biraz bastıralım ki katlarken içinden dökülmesinler. Şimdi şöyle iki yanından ortaya doğru katlıyoruz.
Hamurlarımı 3 parmak genişliğinde kestim. Ve şimdi şöyle kıvırarak şekil vereceğim. Şöyle biraz esnetiyorum. Çöreklerimin hepsini yaptım ve tepsiye aldım daha sonra. Şimdi üzerlerine ayırdığım yumurta sarısı sürüyorum. Verdiğim tariften 10 adet çörek çıktı. Bu arada fırınımı da açtım 180 dereceye. Tepsi mayası verdirmeden hemen şimdi fırına gönderiyorum. Ben üzerine susam koymayacağım arkadaşlar. Arzu ederseniz üzerlerine susam, çörek otu koyabilirsiniz.
Evet, çöreklerimi fırından çıkardım. İlk sıcaklığı geçsin. Daha sonra sizlerle iç dokusunu da paylaşacağım. Evet arkadaşlar, çöreklerim artık servis için hazır. Çok güzel kabardılar. Malzeme listesini tam not olarak açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten harika. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Bugünlük de videomun sonuna geliyorum. Evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.